Bugün sizinle birlikte en iyi TikTok sırlarına bakacağız. Gerçekten bunun bir oyuncak bebek olduğunu inanamıyorum. Baksanıza kafasını nasıl çeviriyor. Ha, nasıl olabilir ya bu? Aa, ağzı falan da oynuyor. İnanamıyorum. Çok tatlı bir de. Bu kadar gerçekçi bir bebek nasıl olabilir? Bakar mısınız? Evet, şu an bir video çekme sırrını göreceğiz arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Sanki yatakta uyuyormuş gibi ama düz duvarda uyuyor değil mi? Saçı falan da oraya sabitlemiş. Oha, cinlendi. Aa. Demek ki o TikTok'ları bu şekilde çekiyorlarmış. Lensin, oha ne kadar gerçekçi bir lens bu. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Bakar mısınız? Tamam, bir tane düzleştiricin var ve bu bayağıdır seninle birlikte. on beş yıldır mı? Bayağı eski bir makine gibi duruyor. Ama kesin çok iyi iş görüyordur var ya bu. Şu an bir para saklama yoluna bakıyoruz arkadaşlar. Yuh, sandalyenin altı mı? Çok mantıklıymış. Baksanıza kilidi bile var. Kimsenin aklına gelmez. <gasps> İnanılmaz bir şey bu. Yuh. Oha. Gerçekten hiçbir şeye güvenmemeliyiz. Nasıl aklına geldi mesela ondan onu yapmak? Oha, enjeksiyon gibi. Ama kalem mi? Çok tatlıymış bak bu. İğne şeklinde bir kalem. Süper değil mi? Tükenmez kalem hem de. Evet, vücudumuz böyle görünüyor. Tamam. Bombeli görünüyor. Bu şekilde nasıl çevirebiliriz? Oha, içini giydiğin korse sayesinde. İnsanların B B L ameliyatı olmasına gerek yokmuş. Bu korseyi aldıktan sonra bu şekilde oluyormuş. Zaten neden sırf öyle bomben var diye ameliyat olasın ki? Abartmayın, insanız ya. Aslında köpüğü bu şekilde mi sıkmalıymış? Aa, çok mantıklı. Yani onu çalkalayıp sıkmaktansa ilk sıktığın zaman saçta köpürmesi gerçekten çok mantıklı. Niye bize hep çalkalayın dediler bunu? Gerçekten keşke bu sırrı görmeseydim arkadaşlar. Nasıl ya? Hepsinde implant mı var acaba? Ne ki bu? Nasıl bir takma diş bu? Aralarında diş yerine sanki çivi var gibi. İnanamıyorum. Ne ya bu? Çorap mı bu? <laughs> Hayvan ayağı şeklinde yapılan bir çorap mı ya? Bayağı gerçekçi duruyor bu arada. Kapatıcının ne kadar kapattığına mı bakacağız şu an? Bir ıslak mendille siliyoruz. Oha, harbi bayağı kapatmış. Mormuş göz altların. Ama hangimizinki mor değil ki? Bayağı kapatmış ama gerçekten. Bir tane maskaramız var. Okey. Nasıl? Altından bir maskara daha mı çıktı? Nasıl ya? Abi acaba bizimkilerde de var mı böyle bir şey? Deneyeceğim. Mesela benim böyle bir maskaram var. Açtım.
Fake'miş arkadaşlar. Bugün de kandırıldık. Ama sadece maskaraya özgü bir şey olabilir bu. Oha, tam benlik bir hareket gerçekten. <laughs> Bende de bu markadan bir el krem var arkadaşlar ve gerçekten ben bayağı beğeniyorum. Bittiği anda yeniden almak istemiyorum çünkü biraz pahalı. Bu şekilde onun içine enjekte ederek krem koyabilirim. Her an yapabilirim bunu gerçekten. Kerkül kestirmenize gerek yok. Çünkü artık bu fake saçlar o kadar moda ki. Bakar mısınız? Hiçbir şekilde kestirmene gerek yok. O kadar gerçekçi duruyor ki. İnanamıyorum. Kızlar için bir e, kıyafet hackimiz var. Evet, böyle bir bluzumuz var. Tamam, dantelli. Aynı dantelli bluzdan bende de var. Gerçekten eğer işe yarayacaksa ben de yapacağım. Aa, mantıklı. Oha. Net yapılır bu. Net. Şimdi üzgünüm. Burada kirli çamaşırlarım ortaya çıkacak ama ben sinemaya hep mısırı dışarıdan alan insanım. Genellikle içeceği de dışarıdan alıyorum arkadaşlar. O yüzden bu bilgi benim çok işime yarayacak. Ama yazın ne yapabiliriz bunu? Hı? Yazın montla ne işimiz var? Ama kışın gerçekten çok iyiymiş baksanıza. Oha. Fake mi? Abi nasıl ya? Nasıl bu kadar elastik bir maske olabilir? Biraz yapay zeka videosuna benziyor da gerçekten. Ay yine de yani inanırım. Canlı hediyeler. Aa, hediyeleri aslında paketini açmadan öğrenebilirsin. Ama içine bambaşka bir şeyler koyuyor ki daha da sürpriz olsun diye. Mesela az önceki kaykaydı. Şu an kaykay şeklinde bir hediye paketi yapacağız ama içine Mario'nun oyuncağını koyuyoruz. Oha, süper bir şey. <laughs> Biraz fake ya. Çok fake attık. Üzülebilirim ben. Hayal kırıklığına da uğrayabilirim. Belki kaykayı çok istiyorumdur mesela. Ve aldığın için çok mutluyumdur. Saç spreyimiz var ve Japonlar bu şekilde sıkıyorlar ha. Ha, kaküllerini bu şekilde sıktığı zaman hiçbir şekilde o kakül geriye gitmiyor. Mantıklı. Resmen suratına o kakülü sabitliyormuşsun gibi. Ya bu çok iyi değil mi ya? Gerçekten ben böyle bir yatak istiyorum. Aşırı keyifli bir şey. Sadece evet, uykuluyken buraya çıkmak bayağı zor olabilir. Bu bir akıllı gözlükmüş. Nasıl ya? Normal gözlüğe benziyor. Nasıl akıllı olabilir bu? Mikrofonu falan varmış içinde. Aa, ajanlar için. Oha! Ya buradan çıkarmam gereken sonuç şu mu? Herhangi gözlüklü bir yabancı ile konuştuğum zaman aslında o bir ajan olabilir. Spor salonunu eve mi getirdik? Ne alaka? Ya hayır, hayır. Koşu bandımı yapıyor kendine. Abla düşersin. Yapma.
Yapma <laughs> vallahi düşersin tepe takla. <gasps> İnanamıyorum. <laughs> Neyse en azından ayağın da temizleniyor. Oha. Bir çantadan şarap çıkardığına inanamıyorum şu an sana. <laughs> Süper bir şey. Nasıl aklına geldi böyle bir şey? Telefonlarımızı tutmaktan hep bu parmağımızın yamulduğunu fark ettiniz mi siz de? Ablanın parmağı yamulmuş ama bu kadar da değil benimki yani. Seninki bayağı dönmüş abla. Sen nasıl oynuyorsun? yedi yirmi dört telefonda mısın? Arkadaşlar bu gördüğünüz bir çiçek değil bir çanta. İnanamıyorum. Ne kadar tatlı görünmüyor mu? Ve kıyafetiyle o kadar uyumlu olmuş ki. Mesela çanta görüntüsünü sevmeyenler için mükemmel bir şey bence bu. Saçını kısa kestirmek istiyorsun ama emin değilsin acaba nasıl görünecek. Bu şekilde nasıl olduğunu anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve kestirdim mi? <laughs> Beğenip kestirmeye gitmiş. Harbi mantıklı. Hayır bu bir perukmuş. Abla niye kandırdın bizi? Peruk almaya mı gittin yani? Yalnız saç renginin aynısından bir peruk bulması inanılmaz. Ne yapıyoruz şu an? Boya mı yaptık? Kömür mü bu acaba? Ne oluyor? Bayağı rahatlatıcı bir şey ama. Bakar mısınız? Ne yaptığını hiçbir şekilde anlayamadım. Sulu boya mı bu? Her gün Instagram'da takılınca bizim hal ve hareket gerçekten bu değil mi? Aynaya baktığımız zaman böyle oluyoruz. Ne alakaysa. Biraz herhalde sosyal medyaya mesafe koymamız gerekiyor. Üst dudağının biraz aşırıya kaçtığını fark ettin. Oha abla bayağı kaçırmışsın. E dudağın yarımmış senin, inanamıyorum. Bu neymiş ya? Yine bir dudak mı? Ne bu? Ne yapıyorsun? Aa, fake dudak yapıyor. Bayağı güzel oldu yalnız. Ne? Şu an tırnaklarını mı göstereceksin? Hadi bakalım, merak ettim. Ne yaptın tırnaklarına? Vay, güzel. Saçın uyumadan önce böyle ve uyandığın zaman böyle. Gerçekten kıvırcık saçlar için bu saç bir batak arkadaşlar. Saçın bir gün mükemmelse öbür gün iğrenç oluyor. O yüzden sürekli saçımızı yapmamız gerekiyor. Yuh, bu kapatıcı neyse gerçekten bunun acil linkini almam lazım. Suratı nasıl kapattı öyle? Tek dokunuşla kapattı. İnanılmaz bir şey bu. Evet. Allık mı? Oha, o kadar da değil sanki. Ne? Minnacık bir şey nasıl buna dönüştü? İnanamıyorum. Bayağı yoğun bir şey demek ki. Bir ömürlük yalnız bu. Bayağı bir ömürlük. Ya bu nasıl oluyor ya? Mesela aşağıdan baktığın zaman çok kötü ama yukarıdan baktığın zaman muazzam görünüyor. Asyalı kızların gerçekten mükemmel bir özelliği bu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte TikTok'un saklanan sırlarına baktık. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte eğlenmişsindir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.